Değerli arkadaşlarım, son 200 yıl boyunca bu toprakların asli unsurları yani millet, yoksullar, okuyamamış olanlar, kendisini ifade edemeyenler, çıkış yolları bulamayanlar, fırsatları, imkanları olamayanlar, milli ve manevi değerlerine sımsıkı bağlı olanlar, sistematik bir tahriye, aşağılanmaya, ötelenmeye maruz kaldılar. Rahmetli Oğuz Atay onları, yani bizleri tutunamayanlar olarak tarif etmişti. Evet, hiçbir ayrım yapmadılar. Dikkatinizi çekiyorum, elit bir zümre Türk demeden, Kürt demeden, Alevi, Sünni demeden, Doğulu, Batılı demeden halk yığınlarına karşı sürekli bir kibir sergilemişti.